Oo! Aziz Yıldırım! Oo! Aziz Yıldırım!
Ya Aziz Baba neredesin? Olmuyor böyle.
Lütfen Ali Başkan, Allah rızası için git.
Ali Koç git kardeşim, git git git.
Ali Koç, sen diyorsun ki bizi şampiyon yapmazlar. E, o zaman niye duruyorsun orada kardeşim?
Ali Koç'un birazcık düşüncesi, birazcık insanlığı varsa artık çeksin. Hocasını da beraber alsın gitsin artık. Gitsin, ben artık çocuğumun yüzüne bakamıyorum.
Ben Fenerbahçe kongre üyesiyim. İstiyorsan benim kongrelimi iptal et. Umurumda bile değilim. Umurumda bile değil ama bırak git artık. Olmuyor yani.
Armaya beş yıldız koyma. Sahaya yıldız koy.
Helal olsun kardeşim.
Formayı niye ters giydin?
Rengimi soldurdular.
Sen Kayserispor dokuz eksik transfer yasağı yemiş takımdan üç tane Kadıköy'de yiyorsan sen antrenör falan değilsin. Yılmaz Vural senden iyi.
Yazık günah, şampiyonluk gene gitti. Gene bittik abi, bittik yani biz. Anladınız mı? Fenerbahçe gene bitti.
on altı yaşındayım abi, tamam mı? Ben ömrüm hayatım boyunca şampiyonluk görmedim.
Burası Fenerbahçe değil, Koç Bahçe'ye dönmüş. Şampiyon olmamamızın tek sebebi budur. Bu
yedi yüz kilometre yoldan. Vallahi var ya.
Puan kaybını bekliyor muyduk?
Ne beklemesi ya, adamlar kadroda oyuncular yok, geldiler, çoluk çocuk gol atıyor, üç tane top geliyor, üçüne gol oluyor. Ha biz yine geleceğiz, o ayrı bir konu. Ama bu takım Kayseri yenemez o şampiyon olmasın zaten.
Sorumlu kim sizce?
Sorumlu yönetim ben değilim herhalde. Hoca da değil. Ha, hani kaleciye baksana ya, üç top geliyor. Vallahi benim oğlan on sekiz aylık onu koy birini tutardı.
Abi
Şerefsiz tutardı.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kaleciyle ne futbolcuyla bizim bir işimiz yok abi. Bizim bu yönetim geldiğinden beri biz de bir veba gibi bunlar bize yapıştılar. Ben Ali Koç'u ben kendim destekledim ya. Ben Ali Koç'un yattım burada yani. Ama ben destekledim. Ben bu cezasını ben çekiyorum. Gene ben çekeceğim. Yazık günah, şampiyonluk gene gitti. Gene bittik abi. Bittik yani biz. Anladınız mı? Fenerbahçe gene bitti. Hala orada hala şarkı açıyor. Hala müzik açıyor. Bir şey diyecektim.
Teşekkür ederim abi.
Bak yedi yaşında çocuk, gel babacığım.
Gel,
Gel babacığım. yedi yaşında çocuk, ben kırk yaşındayım. on bir senede şampiyonluk görüyorum. Ben ilk defa bu stat'tan ağlayarak çıkıyorum. Ben şampiyonluk maçında da buradaydım. Galatasaray kupayı kaldırdığında buradaydım. O jopu da yedim. Molotofu da yedim. Bilmem ne yedim. Biber gazını yedim ama bu kadar koymadı. Artık gerçekten Ali Koç mu? Acun mu? Artık gerçekten istifa. Harbiden istifa yani. Bu çocuk bile istifa diyor artık.
Teşekkür ederim.
Hakem hatalarını görüyorsun abi bak. Ali Koç istifa bir yere kadar ama hakem hatalarını görüyorsun. Kimse buna bir ses çıkartmıyor abi ya. Kaç olacak ya? Her pozisyon faul çalıyor abi. Bir tane sarı kart gösteren bir şey yapmıyor ya.
Bu beraberliği bekliyor muydun?
Ya Abi hiç beklemiyordum. Kayseri'yle beraber kalır mı Fenerbahçe? Allah aşkına yapmayın ya. Ya nasıl abi ya?
Düzelir mi peki?
Abi ya ümit kesilmiyor abi. Ne, hangi takımı tutacağız ama inşallah düzelir abi ya. İnşallah bu yıl olmazsa sonraki yıl olsun abi artık. Bir yıl olsun ama artık ya.
Teşekkür ederim. Sıkma canını. Neler düşünüyorsun abi?
Biz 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 Fenerbahçe'yi radyodan Fenerbahçeli olduk. Biz canlarla, lefterlerle Fenerbahçeli olduk. Ali Koç'un getirdiğiyle değil. Bununla da olmaz. Ali Koç'un birazcık düşüncesi, birazcık insanlığı varsa artık çeksin. Hocasını da beraber alsın gitsin artık. Gitsin, ben artık çocuğumun yüzüne bakamıyorum. Ben çocuğumun yüzüne bakamıyorum. Biz artık ne zaman Galatasaray'ı evimizde yenemiyorsak, Kayseri'ye puan kaybediyorsak, Samsun'a kaybediyorsak, ya biz ne yapacağız? Ali Koç git kardeşim, git git git. Arkadaşım artık Ali Koç'un gitmesi lazım. Olmuyor.
Teşekkür ederim.
Gurur.
Galatasaray e, Fenerbahçe kupa maçını burada izledik mi arkadaşlar? Cihan Aydın ikinci yarıda ne yaptı? Her hata kesti. Bugün Kayseri'nin üçüncü golünde ne yaptı hakem? Devam ettirdi. İşte bu kadar basit kardeşim.
Tek bir şey söylemek istiyorum. Jose Mourinho'nun taktiği çözülmüştür. İleriye bir tane adamı koyuyor. Bizim geri yok. Fenerbahçe oynuyor. Abi Galatasaray oynuyor. Fenerbahçe bir o kadar oynamıyor. Oynasa yener burada. Taktiği çözülmüştür Jose Mourinho'nun. Ali Koç bitti. Jose Mourinho bitti. Taktik aynı. Rangers maçında bir tane adam geliyor. Kel adam. Geliyor atağa giriyor. Gol atıyor. Burada bir tane adam geliyor. Bright Osei'yi onu geçiyor, bunu geçiyor. Faul alıyor. Yine gol atıyor. Baba biz taktiği çözülmüş bir takım olarak. Sen Jose Mourinho'sun. Büyük bir adamsın. Biz seni getirdiğinde bu kadar sahalara çıktı. Konuştuk mu? Biz seni destekledik mi? Şu an tek bir şey söylüyorum. Fenerbahçe'nin taktiği çözülmüştür. Farklı bir taktiğe geç ya. Bir tane adamla gol yeme abi ya. O kadar stoper alıyorsun. Skriniar gelmese Galatasaray'a gitse ne olacak? Siz bana bunu söyleyin ya.
Teşekkür ederiz. Neler düşünüyorsun?
Abi ne düşüneyim ki? Ne düşüneyim yani? Ali Koç'la olmuyor, Mourinho'yla olmuyor. on puan kaybetmişsin. Lan sen Mourinho'sun ya. Mourinho'sun, Mourinho. Mourinho buraya geldi, biz seni karşıladık. Ya kay, ligin on üçüncüsü abi bu adam ya. Ligin on üçüncü takımından son dakikada üçüncü golü yiyorsun. Ben daha ne diyeyim? Derbi galibiyetin yok. İlk beşteki adamlarla maç alamıyorsun. Şampiyonluk bekliyorsun. Buradaki insanlara yazık abi. Biz de seni kolluyoruz, savunuyoruz. Ali Koç da artık git yani ya. Ya istifa abi, başka bir şey değil. Ben bir şey demiyorum ya.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Neler düşünüyorsun?
Şimdi gerçekten sen kendi sah Samsun'u yenemiyorsun. Kayseri'yi yenemiyorsun. üç iki öndesin. Son on dakikaya üç iki önde giriyorsun. Tamam, belki iyi oynamadın. Tamamladın. üç ikiden iki ikiden üç iki yaptın. iki birden üç iki yaptın. Buraya kadar getiriyorsan son dakikada gidip Çağlar'ı almayacaksın. Bu Çağlar ne zaman girse, bu Çağlar ne zaman girse aynı şey oluyor. Olmuyor abi.
Teşekkür, teşekkür ederiz abi.
Olmuyor. Olmuyor.
Bugün Aykut Hoca, İsmail Hoca olsa beş hafta önceden gitmişti bu takımdan. Evet. Lütfen Ali Başkan Allah rızası için git. Ve Volkan Demirler, Volkan Demirel sizleri bu ruhla bu Kadıköy'e bekliyorum göreve.
Nasıl Ayhanlar, Akmanlar, Ayhan Akmanlar, çoluk çocuk orada mücadele ediyorsa Volkan Demirel, gelin şu takımın başına. Ruh gibi gelin takım başına.
Bravo.
Neler düşünüyorsun?
Bravo. Şimdi bakın, elli yedi yaşındayım. İkinci defa maça geldim ama ligim var. Her sene alırım Fenerbahçe'ye destek olmak için ama yani benim çoluğum çocuğum bile yıldı. Ben bile yıldım Allah çarpsın. Benim adım Mustafa Yeşilyaprak.
Teşekkür ederiz abi. Üzme kendini.
Yani bir daha da gelmem ama ligimi alırım.
Teşekkür ederiz.
Paso ligimi alırım. Şeyimi alırım. Hiç problem yok. Yeter ki Fenerbahçe.
Teşekkür ederiz. Sıkma canını.
Türkiye Cumhuriyeti demek Fenerbahçe demektir.
Teşekkür ederim. Gel abi.
Mourinho denen herifin biz yenildiğimiz gün gördük. Biz bu herif gelirken ne dedik? Ulan antrenör Avrupa'dan herifi getiriyorsun kardeşim. Yani bu nedir? Sıfır Mercedes spor araba almak gibi bir şey. E, e herif Şahin çıktı ulan. Adam yerli arabanın en kötüsü çıktı. Anadolu çıktı, bilmem ne çıktı. Bu herifin Kayserispor'u yenecek kafası yok ya. Sen iki golü aynı modelde yiyorsun ya. Nasıl bir kadro çıkarıyorsun? Nasıl bir takım hazırlıyorsun? Ne bir şey yapıyorsun? Bu heriften hiçbir halt yok. Avrupa'dan biri istiyormuş, istesini de, istemesini bırak. Ali Koç istifa diyor. Taraftar haklı. Ha, kendini kurtarmak için ne yaparlar? Bu başkanlar eskiden bilirim. Antrenörü kovarlardı. Hala tutuyorsa Mourinho'da bir şey yok. İşin açıkçası bu. Sen Kayserispor dokuz eksik transfer yasağı yemiş takımdan üç tane Kadıköy'de yiyorsan sen antrenör falan değilsin. Yılmaz Vural senden iyi. İsmail Kartal'ı söylemiyorum.
Teşekkür ederiz abi. Teşekkür ederim.
Olay bu.
Bak bak ne diyecek.
Hadi görüşürüz.
Gel abi alacağım.
Bak ne diyecek. Kaç
Abi on yaşındayım. Kaç sene şampiyon gör şampiyonluk görmedim ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
Yetti ya. Son dakika direkt vurduk ya.
Ağladı çocuk ya.
Var mı bir mesajı kameraya doğru?
Ağladı ağladı.
Ha, yok ya, istifa edin ya.
Ağladı ağladı.
Abi hoş geldin.
Ağladı çocuk.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi bitirsin alacağım. Söz sende.
Şimdi geçen sene bir başkanlık seçimi oldu. doksan dokuz puan doksan dokuz gol atan hocamıza Sayın Efsane Başkanımız dedi ki, Aziz Yıldırım dedi ki Mourinho'nun bize, bizim de Mourinho'ya ihtiyacımız var. Artık evlatçılık dönemi gitti. Bence çok yanlış bir şey. Çünkü bu kulübün değerini Aykut Kocaman anlat, İsmail Kartal anlat, Volkan Demirel anlat. Biz yanlış yaptık. Bu ülkeyi Zico'yu göndermekte yanlış yaptık. Christoph Daum'u göndermekte yanlış yaptık. Ersun Yanal'ı gönder. Herkes iki yüzlü olmasın. Faturayı herkes ödesin. Special One buraya geldiği zaman Mayıs ayında herkes buraya koştu imza töreninde. Herkes dedi ki kardeşim Special One, Special One. Türkiye'nin Türkiye'nin dinamikleri var. Bak Türkiye'nin dinamikleri var. Yabancı antrenörlü olmuyor. Bizim formamızın hakkını verecek insanlar lazım. Yerli ya da yabancı. Geçen sene İrfan Can Kahveci kariyer sezonu yaptı. Bu adam neden yedek? Oğuz Aydın neden yedek? Faturayı herkes ödeyecek.
Aziz Yıldırım da bugün başkanımız olsaydı, hocamız Mourinho'ydu. Herkes oturacak. Aziz Yıldırım'ı destekleyenler de, Ali Koç'u destekleyenler de herkes faturayı eşit ödeyecek kardeşim. Ali Koç tamam hata yap. Bizim en büyük hatamız ne biliyor musun? Bizde istikrar yok kardeşim. İstikrar lazım. İsmail Kartal'a bir, bir dakika. İsmail Kartal'a kaloriferci dedik. İsmail Kartal'a vasat dedik. doksan dokuz puan doksan dokuz golü futbolcular topladı dedik. Hocamız toplamadı dedik. Hocamıza Olympiakos maçta sen de buradasın. Evet. Sen Olympiakos maçlarının ana bacı küfür ettik. Yanlış işler yaptık. Mourinho bugün elveda Mourinho dememiz lazım. Çünkü vicdan varsa bugün Mourinho'ya teşekkür edeceğiz kardeşim.
Teşekkür ediyoruz abi.
Abimin söylediklerine katılıyorum. Kilometrelerce yoldan geliyoruz. Her sene aynı şey. Kendi evimize Galatasaray'da sürekli yeniliyoruz. Yapı yapı diyoruz ama yeter artık ya. Yeter yani.
Biz oynamıyoruz biz.
Yeter. Biz oynamıyoruz yani.
Biz oynamıyoruz biz.
Teşekkür ederim. Ver abi mesajı.
Abi önce, öncelikle bu maç Jose Mourinho'ya yazar.
Bu tarafa girmen lazım.
Çünkü e, geldiğinde sakatlanan, aylardır oynamayan Diego Carlos'u bugün on bire yazan Jose Mourinho benim gözümde bugün bitmiştir. E, bu adam buraya Fenerbahçe'yi şampiyon yapmaya geldi. İsmail Kartal'ı eleştirdik abinin dediği gibi. Tesisatçı dediler, bilmem ne dediler, adamı gönderdiler. Biz Jose Mourinho'nun daha hiçbir farkını görmedik. Yapı diyorlar, sapı diyorlar. Sen önce Galatasaray'ı yeneceksin evinde. Önce Kayseri'yi dokuz eksikle gelen Kayseri'yi yeneceksin evinde.
Samsun'u yeneceksin abi, Samsun'u yeneceksin ya.
Samsun'u yeneceksin. O zaman buraya da dört beş puan farkla geleceksin, anladın mı? O yüzden bütün fatura Ali Koç'a ve Jose Mourinho'ya yazar. Bence kesinlikle değişmesi lazım abi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Kendi evinde bir sezonda iki kere Galatasaray'a yeniliyor. Sonra derbi kazanamıyor. Kötü Beşiktaş'a maç veriyor. İki sene önce İstanbulspor maçı. Burada yine doksan artıda Eze. Bugün yine aynı. Zor Galatasaray şampiyon zaten artık.
Teşekkür ederiz.
Abi her şeye geçtim. Herkese sesleniyorum burada.
Gir açıya gir.
Ya hadi Kayseri senin takımın, Kayseri Fener. Ya şu Szymański'yi oynatır mısınız ya? Allah aşkınıza ya. Şu Szymański oynar.
Szymański Tadic'i oynatmak.
Abi Szymański
Tadic'i oynat.
Kameraya doğru.
oynar mı şu
Sanki
Tadic'e baksana
takımda ya?
kameraya doğru.
Tadic.
Szymański oynar mı abi şu takımda ya?
Abi ben yurt dışından geldim bu maç için. Bu nasıl maç? Son dakikada bu gol yediyse artık Ali Koç istifa, Mourinho istifa, İsmail Kartal gelsin artık, istemiyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Neye üzülüyorum biliyor musun abi? Neye üzülüyorum? Biz yedi senedir hep Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekliyoruz. Her zaman Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekliyoruz ya. Ya adam yurt dışından geliyor. İstanbul dışından geliyor ya. Adamın parası yok ya. Adam öğrenci ya. Otobüs bileti veriyor, uçak bileti veriyor, maç bileti veriyor. Adam maça geliyor. Adamın yaşadığına bak ya. Yeter ya. Olmuyorsa abi yapmayacaksın yani. Sen Ali Koç'sun ya. Yapmayacaksın abi kendi yani sana da yazık ya. Ya hak ediyor musun sen bu küfürleri? Hak etmiyorsun ya. Sen Fenerbahçe başkanısın ama yapamıyorsun yani. Abi yapamıyorsan gideceksin ya. Ya şu Tadiç şu takımda ne işe yarıyor ya? Ya şu Tadiç şu takımda ne işe yarıyor ya? Bugün Livakovic, Livakovic'i gördük nasıl gol yiyor ya? Ya böyle bir gol yeme şekli var mı ya? Ya böyle gol yeme şekli var mı ya? Ya bakıyorsun takıma, tribünler desen ayrı ayrı çalıyor. Takım desen ayrı çalıyor. Ya abi olmuyor yani, olmuyor. Olmuyor yani. Adamın forvetine bak. Rakibin forvetine bak, Osimhen'e bak. Bugün En-Nesyri'nin En-Nesyri'ye bak, adam boş kaleye atamıyor ya. Ya boş kaleye atamadı, boş kaleyi direğe attı ya.
Teşekkür ederiz abi.
Ya abi yap yeter yani, bırak git lütfen Allah rızası için. Bak Fenerbahçe kongresiyim, bak ben Fenerbahçe kongresiyim. İstiyorsan benim kongrelimi iptal et. Umurumda bile değilim. Umurumda bile değil ama bırak git artık. Olmuyor yani.
Teşekkür ederiz. Sıkma canım.
Se- sezon öncesinde Ali Koç'un sözleri vardı. Herkes bilir ve hatırlar.
Evet.
Öyle bir kadro kuracağız ki şampiyonluk sözüne gerek yok diyordu. Bugün yerlerde sürünüyoruz.
Evet.
Livakovic'in kesinlikle oynamaması gerekiyordu. Formda kalecimiz var. Formsuz kaleciyi kaleye atıyorlar. Cümleten hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz. Sıkma abi. Gel yakışıklı. Alacağım sizi abi. Ver yakışıklı mesajını. Neler düşünüyorsun?
Abi e, bizim şu anki takım çok kötü. Ben on iki yaşındayım. Doğduğum yıl şampiyon olduk abi. Bir daha da şampiyonluk görmedim abi. Bu ne rezillik ya.
Çok teşekkür ederiz. Kendine iyi bak. Neler düşünüyorsun?
Abi ben ilk başta e, yönetimden ziyade futbolculara sesleniyorum.
Buyurun.
Ruh yok. Çaba yok. İki gün önce Galatasaray maçını izledim. Canlı olarak izledim. Adamlarda çaba var, mücadele var. Bizim hiçbir iki üç tane oyuncu hariç diğerlerine hiçbir şey yok. Ve bugün de buradaki herkesin yüzde yetmiş beşi bu maçı alsaydık bile mutlu olarak evine gitmeyecekti. Ali Koç, Mourinho, akşam bırakır gidersin artık.
Teşekkür ederim. Ne söyleyeceğim?
Adamlar üç kere geliyor, üç tane gol atıyor. Yani biz daha uzaktan geldik buraya kadar ve boşuna geldik. üç üç bitti yani bir puan aldık. Bu ne?
Abi.
Neler düşünüyorsun kameraya doğru?
Ya abi şimdi bak bakıyorsun Maximin oynuyor, Mert köpüyor. Sen Tadic'i çıkarman gerekirken gidiyorsun Maximin'le şeyi de çıkarıyorsun, yerine adamlar alıyorsun. Çağlar girdi, ne yaptı? Livakovic'i sen kaleye niye koyuyorsun İrfan?
Peki sorumlu kim sizce?
Bence Mourinho ile Ali. Başka kimse yok.
Gitmeli mi?
Ha?
Gitmeli mi?
Ali Koç net gitmeli. Durma şansı yok ya. Ya bu kadar bir şey yok. altı sene, altı mı yedi sene mi oldu? Ne kadar oldu? Hiçbir şey yapmadı. Ben yani aklımın erdiğinde hatırlamıyorum. Böyle bir şey. Ben on dokuz yaşındayım. Ben aklımın erdiği zamanı şampiyonluk hatırlamıyorum. Aklımın ermiyordu o zaman yani. Öyle düşün abi. Ben bu kadar diyorum. Git.
Abi bu puan kaybını bekliyor muydun?
Abi puan kaybı beklemezdim. Ama ben e, ne zaman Mourinho çözdüm biliyor musun abi?
Ne zaman abi?
Hull City maçında bir hazırlık maç oynadık.
Evet.
Ben baktım bütün arkadaşlara da söyledim. Bu hoca hoca değil. Hoca ne demek?
Hmm.
Erkenden oyuna müdahale edeceksin. Erkenden oyuncu değiştireceksin. Ama yalnız bu adam sürekli hep değişik değişik neymiş? Dünya kupalarım varmış. Ya senin dünya kupalarının umurunda bile değil.
Aziz Başkan sesleri vardı. Ne düşünüyorsun?
Abi kesinlikle Aziz Yıldırım'a katılmıyorum. Şu anda bu Aziz Yıldırım olmasaydı bu Mourinho buraya gelmezdi. Seçim oluyor. Büyük ihtimalle zaten Ali Koç ee, İsmail Kartal'la devam edecekti. Mourinho dedi, Mourinho dedi. Bu da onun gazına geldi. Mourinho getirdin. Ya ben ne Ali Koç'cuyum, ne Aziz'ciyim, ne Ersun'cuyum, ne Aykut'cuyum, ne Ales'ciyim, ne Rıdvan'cıyım. Ben sadece Fenerbahçeliyim. Ben siz hepiniz bu formayı çıkarın. Mourinho istifa, Ali Koç istifa. Bu Cenk Tosun'u hesabını sana soruyorum Mourinho. Bu adamı niye kenarda bekletiyorsun bir.
Geçen sene İsmail Kartal'ın döneminde değişilmez oyuncu İrfan Can Kahveci, Oğuz Aydın, Levent Mercan, Kostic gibi bir adam neden oynatmıyorsun? Bunları niye bitiriyorsun kardeşim? Zaten bütün Portekizler'de darbe yiyoruz.
Teşekkür ederiz abi.
İyi yayınlar abi.
Neler düşünüyorsun?
Valla ne düşünelim ki? Yani burada gençler kardeşlerimiz de var.
Evet.
Yani on senedir biz şampiyon olamıyoruz. Biz Aziz Yıldırım'ın ahını aldık. Ben Aziz Başkan'ın gelmesini istiyorum. Gerçekten Mourinho'yla bilmem neyle olmuyor. Ne takım ne taraftar. Bizim bu isteksizliğimizle biz Galatasaray'ı her sene şampiyon yaparız abi.
Aziz Başkan'a seslenmek ister misin?
Aziz Başkanım zaten buraya gelse tamam mı? Bizim böyle bir durumumuz kalmaz abi. Bak bir taraf bölünüyor. Bir taraf ayrı yerde canın sağ olsun diyor. Böyle bir şey olamaz. Biz çeyrek final, yarı final oynamış takımlarız. Interler minterler geldiğinde burada diz çöküyordu ya. Sen şimdi kalkmışsın koskocaman Fenerbahçe olarak Kayseri'ye son dakika golü yiyorsun. Sen yedi maçın yedisinde yedi maçın yedisini kazanmayla çıkıyorsun. Senin orta sahan boş olamaz. Sen Szymanski'lerle, Amrabat'larla oynayamazsın. Senin Appiah'ların, Mehmet Aurelio'ların vardı. Sen tarihine sahip çık. Böyle bir şey olamaz abi. Teşekkür, Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Neler düşünüyorsun abi Fenerbahçe ile ilgili?
Neler düşüneceğim yani Fenerbahçe'yi görüyoruz yani. Bak biraz biraz önce var ya bak biraz önce on yaşındaki çocuk ağladı var ya.
Evet. Evet, bayağı.
Allah belamı versin ağladı. Bak.
Doğru. Çok üzülen var, doğru.
He, bak on yaşında çocuk ağladı ya.
Doğru.
Ya biz Fenerbahçe olarak ya biz ne bedel ödedik Fenerbahçe için yani?
Sen de üzülmüşsün.
Yazık değil mi yani? Bu insanlara yazık değil mi? Yozgat'tan geliyor, Almanya'dan geliyor, oradan geliyor, buradan geliyor, Frankfurt'tan geliyor.
Düzelmesi için ne olmalı sence?
Abi yönetimin değişmesi lazım. Yönetimin değişmesi lazım.
Kim gelmeli abi?
He?
Kim gelmeli?
Federasyonla beraber yönetimin değişmesi lazım. Bak, bak Ali Koç, sen diyorsun ki bizi şampiyon yapmazlar.
Teşekkür ederiz abi.
E o, o zaman niye duruyorsun orada kardeşim? A- Aziz Yıldırım buradayken, Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım başkanken ne diyordu biliyor musun?
Ne diyordu abi?
Ben diyordu ki oradayken, oradayken kimse konuşmazdı diyordu. Ama şimdi herkes konuşuyor. Var mı? Yalan mı?
Abi Ali Koç'a sesleniyorum buradan.
Alacağım, hepinizi alacağım. Buyurun.
Armaya beş yıldız koyma. Sahaya yıldız koy.
Formayı niye ters giydin?
Rengimi soldurdular. Rengim soldu abi. Formanın rengi soldu, benim de rengim soldu. Bağırmaktan artık canım gitti ya.
Ne olması lazım düzelmesi için?
Abi sahaya yıldız koyması lazım artık. Oyun oynaması lazım ya.
Teşekkür ederiz.
Sağ
Abi bu
Abi alayım çocuklar arkadaşlar.
Abi bu Mourinho'ya ben niye bu kadar sabrettiğimizi hala anlayamıyorum. Adam geldi Galatasaray'a iki kere yenildi. Bizle her maç dalga geçer gibi yok işte sıradan bir maç benim için. Şöyle bir maç benim için. Gidiyor tüm büyük maçların hepsini kaybetti. Bu yabancı hocalardan artık biz bıktık ya. Artık biz İsmail Kartal istiyoruz. Ben bunu demek istiyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.
Hatırlıyorsunuz ki Fener Galatasaray'da, Trabzon'da, Beşiktaş'ta sahamızda kazanamıyordu.
Fenerbahçe büyüklüğünü kaybetmiş. Fenerbahçe tribün kimliğini kaybetmiş. Bilet fiyatları, forma fiyatları hepsinin bu kadar pahalı olması.
Aziz Yıldırım! Ooo! Aziz Yıldırım! Ooo! Aziz Yıldırım!
Me- mevzu Aziz Yıldırım'da değil. Mevzu artık yeni kan.
Lan oğlum Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım şampiyon.
Artık yeni
Şampiyon yapamıyorsun ya. Yapamıyorsan o zaman efendi gibi istifa et. Kaç tane holdingin var? Kaç tane şirketin var? Hala oturuyorsun ya başkanlık. Ya Aziz Yıldırım ya. Aziz Yıldırım abi. Aziz Yıldırım. Aziz Yıldırım olmazsa hayat olmaz ya.
Algı diyor, yapı diyor. Boş boş konuşuyor. Aziz Yıldırım tek başına FETÖ'yü yendi. Anladın mı? O adam bu ülkede siyaseti belirliyordu. Fenerbahçe'nin başkanı her şeyden üstündür. Yani algıyı, yapıyı, T F F'yi yenemiyorsan Aziz Yıldırım bu maç, bak bu statta çok hakeme düdük astırdı. Hakemler seni her maç doğuruyor. Algı diyorsun, yapı diyorsun. Dediğim gibi Aziz Yıldırım bugün FETÖ'yü bitirdi abi. Adam FETÖ'yü bitirdi, anladın mı? Yani yapamıyorsan git.
Abi biz artık gerçekten çok sıkıldık. Gençler olarak çok sıkıldık. Bizim kardeşlerimiz var. Hepimizin kuzenleri var. Çoluğu çocuğu var. Hep hiçbirini Fenerli yapamıyoruz. Ya hepsi Galatasaraylıyım diyor. Icardi diyor. Herkes ön plana çıkıyor bir şekilde ama bizim Fener'imiz hep yeniliyor. Bu çocuklar yarın okula gidiyorlar. Yüzlerine bakamıyorlar okulda, bu sefer de takım değiştiriyorlar. Fenerbahçeli olamıyorlar ya. Bak çocuk söylüyor zaten. Yani burada yani biz de çocuktuk, biz de ufaktık ama bizim başımız yani yukarıdaydı yani. Yani yazık günah yani. Ben en çok onlara üzülüyorum. Yeni nesile üzülüyorum. Gençliğimiz de bitti. Çok teşekkür ederim.
Puan kaybını neye bağlıyoruz?
Puan kaybı bence motivasyonsuzluk ve takımın içerisinde Türk oyuncuların az olması. Eskiden baktığımız zaman Volkan Demirel gibi, Emre Emre Belözoğlu'nu şimdi sorsak eleştirenler de olur, sevenler de olur. Ama takımı ateşleyecek, bir takım abilik yapacak, motive edecek. Kardeşim çıkıyoruz sahaya, oynamamız lazım beyler diyecek adam yok. Mert Hakan'ı açıkçası yani Volkan Demirel ve Emre safhasında ben görmüyorum. Ben Volkan Demirel'leri ve Emre'leri ve diğerlerini gördüğümüz için e, Mert Hakan onların yanında, ya başarısı yok Mert Hakan'ın şu anda. Ben şunu söylemek istiyorum. Bakın herkes, öğrenciler, üniversite öğrencileri, lise öğrencileri biriktiriyorlar pazartesinden cumartesi pazara kadar harçlıklarıyla gelmeye çalışıyorlar. İnsanlar para harcıyor, forma alıyor ve fedakarlık yapıyor. Bunu yapmamız lazım taraftar olarak. Ama şimdi biz burada tepkimizi de protestomuzu da düzgün bir şekilde, insani bir şekilde, efendice göstermemiz lazım. Fakat bir yandan da bu yönetimde bir değişiklik olması gerekiyor. Ya bu Aziz Yıldırım olur, Mahmut Uslu olur, Saadettin Saran olur, farklı farklı isimler olabilir. Ama Fenerbahçe'de bir değişim gerekiyor. Şu anda bence odaklanmamız gereken üç tane şey var. Bir, Yönetimin bence belli bir noktadan sonra görevi bırakması lazım. İki, yeni kişilere bırakması lazım. Yani e, şeye gitmesi lazım, seçime gitmesi lazım. İkincisi, Şampiyonlar Ligi'nde büyük ihtimalle bu sene iki tane ön eleme oynayacağız. Temmuz ve Ağustos ayına kadronun hazırlanması lazım. Üç, Jose Mourinho ile devam edilecek mi edilmeyecek mi? Jose Mourinho special one. Kendisini çok severim ama arrogant, kibirli ve şey bir adam. Yani Türkiye Ligi'nde belki olmak istemiyor. Bu adamı gerçekten dinleyip Mourinho sen burada yer almak istiyor musun? Başarıya gitmek istiyor musun? Bu takım önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'nde de bir yere getirip başarı sağlamak istiyor musun diye sorup ya Mourinho'ya tazminatını verip başka biriyle gitmemiz lazım. Ya bu İsmail Kartal olur, başka biri olur. Bizim kan değişimine ve yönetimde değişikliğe ihtiyacımız lazım.
Teşekkür ederiz. Geleceğim abi.
Abi bugün Fenerbahçe'de Fenerbahçe dediğin takım Kayseri'den üç gol yiyemez abi. Şampiyonluk için oynuyorsa Kayseri'den üç tane gol yiyemez abi. Böyle bir futbol oynama şekli yok abi. Bunlar futbol oynamıyor abi. Şampiyonluk için oynamıyor bunlar abi. Oynasa eğer böyle oynamazlar abi. Defans yapıyor adam. Gol atmış defans yapıyor. Böyle bir şey yok abi. Kayseri on üçüncü sırada bir takım. Doğru düzgün gol atamayan takım Fener'e geliyor sahasında üç tane gol atıyor abi. Kendi evinde üç tane yiyor.
Var, üçü gol oluyor ya. Böyle bir şey var mı ya? beş pozisyon üç gol. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Fenerbahçe'sin sen ya.
Kim kim?
beş tane pozisyonları var, üçü gol oluyor ya. Yazık günah ya.
Teşekkür ederim.
Spiker ta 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 Talisca dedi. Talip midir, talip midir kaydı. Kadıköy'e kayak merkezi yaptılar ya. Bu ne ya? Yemin ederim her gelen üç tane atıyor ya. Fener üç, şey üç, Beşiktaş üç. Bu ne ya? Vallahi sıkıldık, billahi sıkıldık ya. Böyle olmuyor ya, yemin ederim.
Biz taraftar olarak her hafta iki bin lira para veriyoruz en az. Her hafta herkes para verip buraya geliyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Neden? Yeter ama ya, gerçekten yeter.
Düzel... Düzelmesi için ne olması lazım?
Hiçbirimizin hiçbir maça artık bundan sonra para vermemesi lazım. Bu stadyum boş kalacak. Siz çözüm bulana kadar, siz çözüm bulana kadar biz gelmiyoruz. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Küfür hakaret etme.
Ben, ben buraya gelmek için altı bin lira bilet parası verdim. Tamam mı? Şimdi En-Nesyri Tosun varken o, o kadar saçma saçma sapan şeyler diziliyor ki Mourinho tarafından. Kadroya baksana abi Allah aşkına. En-Nesyri...
Sorumlu kim sizce bu puan kaybını?
Sorumlusu, tek sorumlusu Ali Koç abi. Ali Koç Gitsin abi.
Gitmeli mi?
Bir de Kadıköy'e bile uğramadan gitsin. Ondan sonra biz şampiyon olmasak bile razıyız. Yeter ki Ali Koç gitsin, defolup gitsin abi. Başka
Aziz Yıldırım sesleri vardı. Ona seslenmek ister misin?
Vallahi Aziz Baba gelsin abi. Ev, babalar evlatlarına küsmez. Gelsin. Biz bir hata yaptık, gönderdik adamı, tekrar geri gelsin. Başka ne diyeyim abi, Cenk Tosun sonuçta Beşiktaş'ı taşıyan değil miydi?
Evet.
E geldi adam kadro bile girmiyor ya. Sadece yedek kulübesinde oturmak için mi biz aldık bunu? Ben ne diyeyim? Ali Koç istifa etsin.
Ne düşünüyorsun?
Ee, abi ben sekiz yaşındayım. sekiz yıldır şampiyonluk göremedim yani. Ali Koç'un istifa etmesini istiyorum. Aziz Yıldırım gelsin. Başka bir başkan gelsin. Daha iyi bize göre yani.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Söylemek istemiyorum ya.
Gel.
Abi bizim burada sesimiz kısılıyor ya. bin iki yüz lira para veriyoruz. Yapmayın ya. Biraz iyi oynayın ya. Gözünüzü seveyim ya. Şampiyonluk da ben ömrüm hayatım bak ben on altı yaşındayım abi, tamam mı? Ben ömrüm hayatım boyunca şampiyonluk görmedim.
Düzelmesi için neyin olması lazım?
Abi Ali Koç'un istifa etmesi lazım. Bu kadar bitti abi. Konu kapandı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kendine iyi bak. Sıkma canını.
Neler düşünüyorsun?
Böyle cenabet bir takım görmedim. Gerçekten Kayseri ile berabere kalmak. Trabzon dört bir yenen bir takım Kayseri ile berabere kalamaz. Böyle bir şey imkansız.
Düzelir mi peki Fenerbahçe?
Düzelmez, bu halimizle şampiyon hiç olamayız.
Üzme canını, sıkma kendini. Hadi bakalım yakışıklı.
Ama bu yönetim olmuyor. Ali Koç da olmuyor. Aziz Baba'yı geri istiyoruz. Ya Aziz Baba neredesin? Olmuyor böyle. Yemin ederim olmuyor. İlk defa arkadaşlarımı getirdim maça. Hüzünle dönüyorlar. Çocuklar neredeyse ağlayacaklar. Koç istifa.
Teşekkür ederiz. Üzme kendini. Puan kaybını neye bağlıyorsun?
Abi Fenerbahçe'den bunu beklemiyorduk. Ben anlamadım. Son dakika gol yemek, yedi eksikte gelmiş adamlar. Ben anlam.
Doğru.
Abi sen kendi sahanda böyle oynuyorsan yani sen deplasmanda daha iyi oynuyorsun kendi anlamadım. Oynadığın top geriden gelmişsin. iki birden dönmüşsün. üç son dakika gol mü yenir? Livakovic hem kendi kalene at kendi kalene atıyorsun hem kendi kalene yiyorsun Livakovic. Yok abi, şampiyon Galatasaray hayırlı olsun.
Düzelmesi için neyin olması lazım?
Yok abi, bu saatten sonra düzelmez. Ali Koç eğer bizim başımızdayken bu saatten sonra aynen öyle abi.
Aziz Başkan sesleri vardı.
Aziz Başkan sesleri, Aziz, Aziz Yıldırım gelseydi bu sezon öncesi yemin ederim ki biz şampiyonduk şu an abi. Galatasaray şampiyonu hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederiz. Üzme. Puan kaybını neye bağlıyoruz?
Abi her zaman böyle ya. Ta Antalya'dan geldik maç için.
Hoş geldiniz.
Her zaman rezil oluyoruz. Her zaman Galatasaray seviniyor ya.
Düzelmesi için neyin olması lazım?
Efsane başkan geri gelecek.
Yakışıklı, kameraya doğru. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Şampiyon Fener.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim.
Neye bağlıyorsun bugünkü puan kaybını?
Şimdi formamı çeker misin? Bu üstümde gördüğünüz forma Fenerbahçe forması.
Evet.
Ben Koçbahçe formasını giymem. Son yeni sezon formalarını asla giymem. Burası Fenerbahçe değil, Koçbahçe'ye dönmüş. Şampiyon olmamamızın tek sebebi budur. Bu kadar basit.
Peki işlerin düzene girmesi için neyin olması lazım?
Aziz Yıldırım'ın gelmesi lazım. Bu kadar Koçbahçe'nin gidip gerçek Fenerbahçe'nin gelmesi lazım.
O zaman kameraya doğru Aziz Başkan'a bir mesajın var mı?
Baba, evlatların üşüyor baba. Bunu diyorum.
Teşekkür ederim.
Evlatların üşüyor baba.
Kendine iyi bak. Üzme. Puan kaybını neye bağlıyoruz?
Gelsek ne olur? Abi son maç üç üç oldu.
Evet.
E, öne geçtik, üç iki oldu. Son yedi dakika var. Maça uzatma vermiş. Kayseri'nin ayağında top. Bir sağa bir sola. Baskı kuran yok. Topu tutman lazımken topu Kayseri'ye vermişsin. Kayseri'ye top oynatıyorsun son yedi dakika. Oynatırsan da böyle zaten Livakovic'te yan top yok. Yan toptan da böyle içeri alırsın.
Hakem de bugün çok eleştirildi.
Abi hakemi bırakacaksın. yedi eksikle gelmiş Kayseri. Sen Fenerbahçe'ysen atlayacaksın onun üstüne yani. Başka bir şey yok. yedi eksik Kayseri. Hakem iki tane yanlış karar verebilir. Penaltı veremeyebilir. Belki de kötü yönetmiştir ama sen Fenerbahçe'ysen yeneceksin bu eksik Kayseri. Başka da diyecek bir şeyim yok.
Teşekkür ederiz abi. Üzmeyin.
Bugünkü puan kaybını ben hakemlere falan bağlamayacağım. Ee, sezon başından beri Fenerbahçe'nin e, yaşadıkları herhangi bir şey yok. Yani evet, hakemlerin bazı etkileri oldu ama her şeyi de hakemlere bağlamamak gerekiyor. Ee, bir an önce Ali Koç'un istifa etmesi gerekiyor. Ben genç Fenerbahçelilerle e, münferitim.
Ee, Ali Koç'a sonuna kadar destek verdik. Ama bu saatten sonra artık yapacak bir şey yok. Şu maçı dört üçte yensek çok bir önemi de yok açıkçası. Ben Bursa'dan geldim. Her maç gelmeye çalışıyorum. Ee, verdiğim paraya, emeklere yazıklar olsun. Ben şimdi bir buçuk iki saat yol yürüyeceğim. Ee, yazıklar olsun. Başka da bir şey demiyorum ya.
Teşekkür ederim. Üzüm abi kendine.
Eyvallah, sağ olasın.